bin beş yüz doksan üçte Alman kasabası Nördlingen'de Maria Höll isimli hancı kadın büyücülük ve cadılık ile suçlandı. Sorgulanmak için tutuklandı ve tabii ki suçlamaları reddetti. Suçlayanlar tarafından uzun süre işkencelere maruz kaldıktan sonra cadılık suçlamasını kabul etmeyen kadın nasıl olduysa serbest kaldı. Aynı kasabada birkaç yıl önce yine cadılık ile suçlanan Rebecca Lamb isimli kadın daha da kötü bir kaderle yüzleşmişti. İnanılmaz işkenceler gören Lamb hapishanedeyken mektubunda kocasına masum olduğu halde artık dayanamadığını, işkence altında suçlamaları kabul edeceğinden endişe duyduğunu yazdı. Ve artık dayanamayarak ettiği yalan itiraftan sonra ailesinin gözleri önünde kazığa dikilip canlı canlı yakıldı. Höll ve Lamb on beşinci yüzyıl sonlarından on sekizinci yüzyıl başlarına kadar Avrupa ve Amerika'da gerçekleşen cadı avlarının kurbanlarıydı. Bu cadı avları tek bir otorite tarafından tasarlanmış girişimler değildi. Daha çok tek tük olan olaylardı ve her seferinde birbirine benzer şekilde ilerliyordu. Cadı tabiri o dönem birçok anlam üstlendi. Ancak bu avlarda bir cadı iddia edilene göre Tanrı yerine şeytana itaat ederek sihirli güçler kazanan biriydi. Sihirli güçler kazanan birisi neden bu kadar eziyete katlanıyordu? Bu da bir soru işareti. Cadılığın bu tanımlaması on beşinci yüzyıl sonlarında başlayarak Avrupa kiliselerine yayıldı. Papa, din bilimi profesörü olan Heinrich Kramer'a bin dört yüz seksen beşte cadıları araştırmasına izin verdikten sonra cadılık kavramı Hristiyanlık aleminde gerçekten büyük ilgi kazandı. Bu din adamının Innsbruck kasabasındaki ilk soruşturması, saygıdeğer vatandaşların sert ve saygısızca sorgulanmasını onaylamayan yerel yönetimin fazla ilgisini çekmemişti ve duruşmaları sonlandırdılar. Heinrich Kramer yılmayarak Cadıların Çekici adlı kitabını yazdı. Kitap cadıların varlığını anlatıyordu. Onları avlama ve yargılama konusunda acımasız taktikler veriyordu. Kitap her ne kadar erkekler de cadı olabilse de kadınların şeytanın hizmetkarı olmaya daha yatkın olduğunu öğütlüyordu. Kramer'ın kitabı diğer din adamlarını kendi kitaplarını yazmaya ve cadılığın tehlikeleri hakkında vaazlar vermeye teşvik etti. Bu kitaplara göre cadılar şeytanın sakat bölgelerini öperek ona biat ediyor ve şeytanın zarar vermek için belirlediği hedefleri zehirlemek ve büyülemek için ritüeller gerçekleştiriyordu. Bu iddiaların herhangi birini destekleyecek kanıt olmasa da cadı inancı yaygınlaştı. Cadı avları genellikle bir talihsizlikle başlardı. Kötü hasat, hastalık kapan hayvanlar, ölü doğan bebekler, doğal afetler gibi. İnsanlar bu felaketlerin sorumluluğunu cadılara yükler ve birbirlerini cadı olmakla suçlarlardı. Suçlananların pek çoğu genelde toplumun zayıf halkası olan insanlardan olurdu. Yaşlılar, fakirler, asosyal kişiler, içine kapanık insanlar, toplumdan çekinenlerden herhangi biri hedef olabilirdi. Hatta bazen çocuklar bile.
Dini otoriteler cadı avlarını teşvik ederken yerel yönetimlerde genellikle cadılıktan suçlananların alıkonulmalarını ve cezalandırılmalarını gerçekleştirirdi. Cadılıktan suçlananlar mahkemeye çıkarılır ve genelde işkence görürlerdi. İşkence sırasında binlerce masum insan alakası olmadığı halde cadılığı itiraf eder, sözde kendisi gibi cadı olanların isimlerini isteyen işkencecilere sonu gelmeyen acılardan kurtulabilmek için isimler verir, kendisi gibi masum kişileri de zor duruma sokarlardı. Cadı avı vakaları yüzyıllarca birçok kıtada devam etti. Yargılanan cadıların cezaları küçük para cezalarından kazıkta diri diri yanmaya kadar değişebiliyordu. Bazıları yalnızca aylar sürerken talihsiz Höll ve Lemp'in yargılanmaları dokuz yıl bitmek bilmedi. Cadı avlarında yer yer birkaç kişi, yer yer yüzlerce kurbana her yerde rastlanabilirdi. Ama göründüğü kadarıyla insanlar bilinçli olarak günah keçisi aramıyorlardı. Onlar cadılığa gerçekten inanıyordu ve cadıları ortadan kaldırarak toplumları için güzel bir şey yaptıklarına inanıyorlardı. Güçlü kurumlar bu karanlık inançları temel alırsa insanlığa büyük zararlar verebilirdi. Ancak bu cahil ve karanlık görüşlere meyletmeyen insanlar da vardı. Bazı mahkeme üyeleri, bilginler, yöneticiler, doktorlar bu cadı avlarının acımasızlığına, zorla yaptırılan itiraflara ve kanıt olmadığı halde cadı diye yakalanıp cezalandırılan, hatta canlı canlı yakılan insanların başlarına gelen talihsizliklere karşı tepki gösteriyorlardı. Kramer'in Cadıların Çekici gibi dini otoritelerden kabul görmüş cadılıkla alakalı birçok kitaba karşı çıkanlar da vardı. Merkezi yönetimlerin yükselişiyle temel hukuk kuralları, temel hak ve özgürlükler güç kazanmaya başlamıştı. Bunun neticesinde cadı avı yavaş yavaş ortadan kayboluyordu. Hristiyanlık tarihinde kara bir leke olarak değerlendirilen bu zalimliğin doğuşu da bitişi de gündelik olan olaylar neticesinde yavaş yavaş yaşandı. Benzer gündelik olaylar ve düşünceler günümüzde hala aynı kötülüğün potansiyeli olarak varlığını sürdürmekte. Otoriteler bu karanlık potansiyeli toplumları yanlış düşüncelere sürüklemek için kullanmaktan çekinmiyorlar. Ancak topluma kanser gibi yayılan bu karanlığa karşı bilgeliğin ve mantığın ışığıyla savaşacak insanlar da her zaman olacaktır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.